Evet. Emre'cim ne yapıyoruz bugün?
Bugün tulum peynirli patlıcan yapacağız. Ee, bir de e, bal ve pekmezle bir un helvası yapacağız.
Tulum peynirli.
Ee, patlıcanlarımız, beş altı adet patlıcanımız var burada. Önce e, bu şekilde hafif şöyle patlamasın fırında diye delerek fırına atıyorum. Fırında patlıcanlar tam şekilde pişmeyecek.
He.
Yaklaşık yüz seksen iki yüz derece fırında bir on beş dakika pişireceğiz. Daha sonra karnıyarık gibi patlıcanların arasını açacağız. Patlıcanların arasına doğradığımız maydanoz, tulum peyniri, tulum peynirini ilave edeceğiz. Şimdi biraz zeytinyağı ilave ettim. Biraz da tereyağı ilave edeceğim. Arzu ederseniz sadece zeytinyağlı veya sadece tereyağlı da yapabilirsiniz. Bunu da bastırabiliriz Derya Hanım isterseniz şöyle.
Oh. Bu ne peyniri?
Bu tulum peyniri.
Of. Nasıl ya?
Bir adet yumurta kırıyorum içerisine.
Heh.
Biraz da karabiber çekeceğim.
Patlıcanın içi. Patlıcanlar biraz közlenecek.
Yarım közleyeceğim patlıcanları, hemen fırına atayım. O karışımımızı daha sonra çıkarttığımda fırından yarım pişmiş patlıcanlara ilave edeceğiz.
Ha. Oh.
Üzerine küp doğranmış domates veya işte ufak e, çeri domateslerimizi ikiye bölüp koyacağız.
Bu çatalı sen bunun için mi çıkarttın?
Evet, onun için çıkarmıştım ezeyim diye.
Ay, bu servis çatalı değil mi?
Servis çatalı ama daha pratik ezer diye, ufak çatalla daha zorlanırız diye onu çıkardım.
He. Ay, çok güzel ama iyi fikirmiş.
Evet.
Aa, bunu yapmak için gayet iyi bir fikir.
Daha rahat eziliyor. Peynir biraz
Çok güzelmiş. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Patlıcanları bu şekilde közlemek çok güzel oluyor.
kesinlikle.
Çok rahat oluyor. Yani ben yazın sürekli böyle yapıyorum. Sonra içini açıyorum. Bir kaşık yardımıyla içini vıcıt diye çıkartıyorum.
İçeri çıkartıyorsunuz.
Hani salata malata yapacaksam o, o şekilde yapıyorum.
Onu da kullanıyorsunuz, evet.
Yani öbür türlü ocaklar batıyor, mahvoluyor.
Yok, kesinlikle. Bir de hani ben şeyi çok tasvip etmiyorum. Hani ocağın üzerinde o gaz kokusuyla beraber patlıcanın közlenmesi çok hoşuma gitmiyor normalde. Fırında en, en kolayı öyle oluyor.
Fırını tercih ediyorsun. Evet. Şimdi bugün Emre'den bir şey rica ettik. Ee, bir un helvası yapacak ama farklı bir un helvası yapacak.
Nasıl?
Az sonra sakın kaçırmayın ve kalem kağıtlarınızı lütfen hazır edin. Yani un helvası evlerde genelde sevilir. Bugün un helvasını şekerle değil balla pişirecek Emre Akkor ve bir bakır tencerede e, pişirecek.
Balla yapacağız.
Nefis.
Evet, ben helvayı yapmaya başladım.
Evet.
Patlıcanlar fırında, karışımımız hazır. Birkaç dakika sonra patlıcanları yarı pişmiş haldeyken çekeceğim ve karışımı yerleştireceğim. Şimdi tereyağımız eridi. Burada dikkat etmemiz gereken şey e, tereyağını çok fazla e, yakmayacağız. Hani rengi değişmeyecek. O zaman helvamızın rengi çok e, kararma yapacak. Tereyağımız hafifçe eriyince içerisine unu ilave ediyorum. Burada iki yüz elli gram tereyağı ve iki bardak e, un var. Arzu ederseniz yüz yirmi beşe bir bardak yapabilirsiniz ölçü fazla geliyorsa.
Peki bir sorum olacak.
Olmaz diyeceksin biliyorum. E, zeytinyağıyla yapabilir miyim bunu?
Yapılabilir.
Ha? Vallahi.
Zeytinyağlı yapılabilir. Yani ze-
<laughs> Ya öyle bir söylüyor. Yapılabilir.
Evet, yapılabilir Derya Hanım.
Ha, peki yapılabilir mi ya? Onu merak ettiğim için soruyorum.
Kesinlikle. Şimdi e, helvanın ateşini biraz düşüreceğiz ve e, kısık ateşte un kokusu gidince ve rengi değişmeyecek. Yani hızlı bir şekilde pişirirsek gene hel- e, un rengini karartacaktır helvamızın.
Ha, ha, bak bunlar önemli püfler aslında.
Biraz biraz kısık ateşte böyle sabırla, tahta kaşıkla özellikle helvamızı e, bu şekilde pişireceğiz unu.
Ya bu tür şeyler, bu tür şeyler şu kaplarda çok güzel oluyor.
Evet.
Yani biraz evdeki tencerenin de eğer hani böyle bir şeyiniz yoksa, bir bakır kabınız yoksa dibi e, böyle kalın olanını seçmekte yarar var değil mi?
Kesin, kesin, kesinlikle e, daha güzel pişiyor ve daha kıvamlı pişiyor diyebilirim. Bir de e, şunu söyleyeceğim. E, sütümüz kaynadı burada. Şerbet yerine e, sütlü bal kullanacağız. E, süt kaynayınca artık ocağın kenarına alıyoruz Derya Hanım. Balı ilave edeceğiz. E, tabii ilave edelim.
Edeyim mi? Birazdan mı edelim?
Yok, ilave edelim. E, balla süt beraber ocakta ısınmayacak. Bu şekilde dinlendirmeye bırakacağız.
Hmm.
E, biliyorsunuz bal e, kaynamaması gerekiyor. Kaşıkla bıraktım Derya Hanım. İstiyorsanız içinde sıyırın biraz.
Yani bal tutan parmağını yalar gibi bir şey vardır ya, yalayamayacağım çünkü sırf <laughs> çok şeker.
<laughs> Evet.
Evet, şöyle.
Şimdi o süt kaynamaya başlayınca kenara aldık tenceremizi.
Ama şeker kullanmak yerine bu süper güzel, süper güzel.
Tabii en azından doğalı kullanmış oluyoruz. Bu şekilde birkaç dakika dinlenecek. Daha sonra bir kesilme görüntüsü alır. İçi böyle e, kesilmiş yoğurt gibi gözükebilir veya süt gibi. E, onu çok fazla sorun etmesinler. Karıştırıp helvayı aldığımızda artık o kesilme ortadan kalkmış olacak.
Of, olay, olay, olay.
Daha sonra tekrar cevizini yapacağız. O biraz sonra.
Emre, ne oldu patlıcanlar?
E, patlıcanlarımız yarım pişti. E, tulum peynirli harcımızı patlıcanların ortasını yardık. İçine yerleştirdik. Üzerine e, çeri domates veya kuşbaşı doğranmış domatesleri ilave edip fırında bir on beş yirmi dakika daha pişireceğiz. Daha sonra servis edeceğiz.
Olay bu, olay. Çok güzel oldu.
E, aşağı yukarı yarım saattir unum kavruldu görüyorsunuz. E, şimdi sütü üzerine ilave ediyoruz ama burada çok dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Bunu hızlıca geçeceğim. Çok e, evet, biraz böyle patlamaya
Ballı süt. Bak şimdi kilodan bahsedip bunu yapmamız çok hoş oldu.
dikkatlice ve ağır ağır yaparsak e, sıçramadan helvamızı hazır hale getireceğiz. Aşağı yukarı bir iki dakika böyle kavurduktan sonra tekrar bir on beş dakika dinlendirip helvamızı servis edeceğiz. Servis esnasında üzerine e, cevizlerimizi tavada güzelce yakacağız. Üzerine pekmez ve kaymakla helvamızı hazır hale getireceğiz.
Vay, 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 vay. Of.
Bu şekilde hazır hale gelmiş olacak. Biraz sonra bu sütümüzü tamamen çekecek.
Ee, çok güzel oldu. Bu e, klasik bir e, helva tarifi, balla yapılan ama e, olay oldu yani.
Evet.
Ay sen Jamie'leşmişsin. Bu ne sunum böyle?
Öyle mi?
Ha?
Vallahi beğendiyseniz süper Derya Hanım.
Vallahi çok beğendim. Jamie'yi de beğeniyorum. Tabii ki seni de.
Süper, evet, kesinlikle.
Çok... Ay helvanın sunumu ama Jamie'de bu tabaklardan yok.
Yok.
E, Jamie gel Türkiye'ye geliyormuş.
Geliyor, geliyor evet.
E, geliyormuş yani e, gelsin şu tabaklardan Jamie biraz alsın.
Kesinlikle.
Kesinlikle alması lazım.
Çinilerimizi götürsün.
Çinilerimizi götürsün, programlarında kullansın.
Kullansın.
Yani her şey tahtada sunuyor da bir yere kadar.
Sunu. Yani. Bir yere kadar.
<laughs>
<laughs>
Harikasınız. Emre yalnız şu helva, ya şimdi bu bana reva mı yani? Ben şu patlıcandan yiyebilirim, bundan yiyemem. Ucundan sadece bir lokma.
Biraz tadına bakacağız.
Vallahi bakacağım, o kadarcık bakacağım yani nasıl olmuş, seni test etmek için.
Üst. Tamam peki. <laughs> Üstündeki ceviz için şöyle bir not söyleyeyim. Cevizi yanmaz tavada biraz ısıtıyoruz. Üzerine pekmez ilave ediyoruz. Altını kapattığımızda bir kaşık kaymak ilave edip karıştırıyoruz. O sosla beraber helvanın üzerine koyuyoruz.
Ay ne diyorsun?
Evet.
Nasıl böyle bir şey?
Vay vay.
Ne kötü bir insansın.
<laughs>
Vallahi Emre'cim çok ellerine sağlık canım benim.
Teşekkürler, sağ olun.
Efendim bizden bu kadar, bu kadar, bugünlük de bu kadar. Ee, tekrar Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Hepinize güzel bir gün diliyorum.